Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, dün arkadaşlar bütün kargoları çıkarmaya çalıştım. Bütün dönüşleri yaptım. Paketledim, hazırladım. Bugün kargolar çıktı arkadaşlar. İnşallah yerlerine de sağ salim ulaşırlar diye düşünüyorum. Viyoller azaldı arkadaşlar. Tabii ki isteyenleriniz var. Haliyle sipariş oluşturanlarınız var. Biliyorum. Onları hazırlıyorum. Genelde Instagram üzerinden ve YouTube üzerinden yazıyorsunuz. Grubumdan da yazanlar oluyor tabii ki. Oradan da yazışmalara devam ediyorum. Herkesin siparişlerini hazırlıyorum. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hani mesela tür seçemeyenler var. Hangi türü seçsem, o mu olsa bu mu olsa hani bilmiyorlar. Mesela ben özel türlerden de bir şöyle viyole set hazırlayacağım. Ondan sonra onun fiyatını söyleyeceğim arkadaşlar. Öylece de hani göndereceğim. Görselde neyse onu göndereceğim. Ya da siz hani dersiniz ki Elvan Hanım şu, mesela şunu gösteriyorum. Mor kız diyorum. Çok güzel de çillenmiş bir kız. Elvan Hanım diyorsunuz bundan istiyorum 2-3 adet ya da işte neyse. Fotoğrafını çekin, atın hemen. Bundan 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 istiyorum deyin. Ben böyle viola hazırlayacağım. Çiçeklerinizi hazırladım diyeceğim. Beğenmediğiniz olursa tekrar çıkartırsınız. Bir saniye. <laughs> Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Benim ufaklık artık her yeri keşfettiği için her yeri geziniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Her yerden çıkabilme, girebilme ihtimali oluyor. Onun için onu bir aldım. Masanın altına giriyordu. En son şöyle. Evet, şunu da göstereceğim tekrar arkadaşlar, büyük bir talep oldu gerçekten. Arkadaşlar bu Leonardit'tir. Araştırabilirsiniz de, organik yavaş salınımlı akıllı gübredir. Gübrelerin, bu yavaş salınımlı gübrelerin en iyisi, en kalitelisi budur, bilginiz olsun. Ve gayet de uygun fiyat tuttum arkadaşlar. Şöyle 200 milimlik şöyle pet bardakta 50 TL'dir. Bilgisini vereyim. Kullanım şekli de nasıl arkadaşlar? Mesela şöyle bir saksınız var, 1 litrelik veya 1,5 litrelik. Onu arkadaşlar şöyle üstünden şöyle serpip, tamam mı? Ne kadar olur? Bir tatlı kaşığı yeterlidir. Sonra şöyle karıştırın bir bıçak ya da herhangi bir şey yardımıyla. Bu hem toprak düzenleyici olarak da geçiyor bu. Toprak düzenleyicisi, bütün vitaminleri Salıyor toprağı. Yine geldi benim akıllı. Bir saniye. Ay kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Yani benim bu oğlanla çok işim var. Vallahi inanın yetişemiyorum. Çok yoğunum arkadaşlar. Hani siparişlere olsun, paketlemeye olsun yetişemez oldum. Ancak akşam eşim gelince paketleme yapabiliyorum. İnanın bazen mesajlara geç dönüş yapabiliyorum. En geç dönüşüm 15 dakikada <laughs> olabiliyor arkadaşlar. Bu en geç dönüşlerimden bir tanesi. Onun için kusura bakmayın. Sepetlerinizi hazırlıyorum, atıyorum derken bayağı bir vakit geçiyor. Haliyle de yemekti, bulaşıktı derken vaktim gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. Onun için hani elimden geldiği kadar da video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle bardak menekşelerim mevcut. İsteyenler varsa bir adet 150, 2 adet 250 TL olarak satışta arkadaşlar. Şöyle de bakın ya, orta yapraklarından artık büyümeye geçti. Çiçeklenme dönemi. Bakın bunda da çiçek geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın şu benim attığım akıllı gübre organik olmayan arkadaşlar ama şimdiki sattığım tamamen organik olan bir gübredir. Ay senin çiçeklerini yerim ben. Çok seviyorum dikenler tacını. Çok bayılıyorum, bayılıyorum. Bayılıyorum arkadaşlar. Yeni yeni de filizleniyor burada. Şimdi dediğim gibi şöyle bardak menekşelerim var. Aglonemalar bitti arkadaşlar. Aglonema kalmadı. Şöyle zaten sınırlı sayıdaydı. Onlar bitti. Burada kalan... Hayır! Ya <laughs> yine gelmiş. Ay vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Yarım yamalak gibi bir video oldu. Yani dediğim gibi hazırlıyorum ya da siz kendiniz de böyle seçebiliyorsunuz. Ekran fotoğrafı tutuyorum arkadaşlar. Böyle hangi türden isterseniz o türü alabiliyorsunuz. Hatta bir tane şöyle viyol getirdim arkadaşlar ben. Hazırlayalım. Bakın bu da uygun olacak. Yani 8 tane bitki hazırlayacağım şimdi. Özel türlerden. Ama sadece bu YouTube'a özel hazırladığım türler. Normalde bunların fiyatları 50 TL arkadaşlar. Bunun bilgisini bir vereyim. 50 TL'lik olan bitkiler arkadaşlar. Şöyle bakın. Hepsini 50 TL'lik bitkilerden hazırlıyorum. Şöyle şey yapayım, tanıtayım da şu. Bu da özel türlerden tam bir çikolata parlak renk. Şöyle de kenarına yavruları var. İsteyen olursa. Şu da Lola arkadaşlar. Lolalar da çok güzel pembeleşen türlerdir. Hafif pudralıdır. Ve yani önceden hiç bulamıyorduk, Lola yoktu. Şu da özel tür, kenar böyle şey, alt gövdesi tamamen kalındır. Anaç bir gövdedir. Şu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Bakar mısınız? Bildiğiniz tam bir kınalı vişne çürüğü olmuş. Çok harika bir tür. 8 tane hazırlayacağız dedik. 1, 2, 3, 4 oldu.
Ne koyabiliriz başka? Özellerden ne koyabiliriz? Ha, şunu koyalım. Şöyle bir tane Huspink dediğim tür. Bakın pembelikleri de geliyor. Renk açılması oldu içeride. Onu sakın sorun etmeyin. Bu dışarıda gayet güzel renklenecektir. Yine geldi benim. <laughs> Bugün video çekemeyeceğim herhalde. Allah o derece. Bir de bakın şu da özeldir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam bir mavi pudralı şey, bu pembe pink olanı. Arkadaşlar bu pembeleşecek. Ortadan bakın göbekten pembeleşmeye başlamış. İçeride olduğu için dediğim gibi renk açılmaları olmuş. Bir tane şu kızdan koyacağım. Şöyle. Bir tane Victor ekleyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi beraber hesaplayacağız. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 TL. Tamam mı? 400 TL. İki tane daha bitki ekliyorum. Şöyle bir bundan. Bir de jeli ekliyorum. Bakın 350 TL'den satışta. Ekrandaki bu türlerim bakın şöyle göstereyim. 350 TL arkadaşlar. Ekleme çıkartma yapmıyorum. Tamamen kendi seçimim bakın. 350 TL'den özel türler satışta. Bilginiz olsun. Bu böyle kalacak. Dönüş yapanlar olursa bunu göndereceğim arkadaşlar. Şunlar biliyorsunuz Purple Pearl özel türlerdir. Bunun da kenarında bebişimiz varmış. Şu da özel bir kızdır. Bakın arkadaşlar çok güzel renklenir. Formu da gayet iyi. Başka bakın elim dokandı. Buradan yaprağı gitti. Görüyor musunuz? Sallanıyor. İsteyen varsa onlardan da ekleriz. Mesela şurada üçlü bir kızım var. Şöyle. Bu bronzer arkadaşlar. Bu Vera Higgins değil. Şu da o kadar güzel çiçekleri var ki bildiğiniz büyük büyük ters lale şeklinde açıyor bunun çiçekleri. Pendensin değişik bir cinsi. Çok güzel de rengi var çiçeğinin. Bunu da kaçırmayın. Şöyle çiftli klavatumlarım da var. Bakın uçlarından da renkleniyor. Her klavatum renklenmez. Bunlar biraz daha özel cinslerinden, renklenen cinsindendir. Kırmızılıkları da gelmiş. Allah'ım nereye geçeceğimi <laughs> şaşırdım. Jellerim bakın şöyle. Şöyle 30 TL'den satıştaydı. Hala daha devam ediyor 30 TL'den. İçinde ikili üçlü var arkadaşlar. Albinoları da var. Verigata olmuşlar. Sonra şu kızımdan var. Şurada çok güzel renklenen bir türdür. Biyelidir. Eğer sulama gibi bir sorununuz olursa mesela sulamayı çok yaparsınız. Hani düzgün yapamazsınız mesela. Ne olur?
Bitkileriniz kök çürümesi olur. Bunlar ne yapıyor? Örtücüler. O fazla suyu çekiyor. Çünkü bunlar suyu seven cinsler. Bitkilerinizin çok su alıp çürümesini engelliyor. Şöyle de çiçek açacak bakın arkadaşlar üstten. Görüyor musunuz? Şöyle çiçek açacak. Bu da kenarları sanki oya gibi işlenmiş ya. İğne oyası gibi işlenmiş arkadaşlar sanki bakın. Çok güzel bir türdür bu da. Dediğim gibi şöyle şiheden kerilerim var. Bunlar turuncu olan bir türdür. Çok güzel renklenir arkadaşlar bunlar da. Gösteriyorum. Şöyle bin bir suratlar. Bin bir suratlar da böyle her yerinden bebeklemişler. Viktorlar bakın artık ayyuka çıktı. Viktor çok güzel bitkidir. Şöyle bunlar sürekli takviye yaptım arkadaşlar. Çok isteniliyordu çünkü. Ve seneye kadar da tekrar gelir mi bilmiyorum. Ama her mevsim, her dönem farklı bitkiler çıkabiliyor. Şu da çok güzel bir bitki aslında. Hani yakından göstereyim. Böyle üstü tüycüklü arkadaşlar. Bakın kendinden pamukçuklu gibi. Anacan Peros'un daha bir değişik türü, kahverengi gibi oluyor. Bu da örtücüdür. Yani örtücü türe yakındır. Tam sukulent türü değildir. Şöyle yayılıcıdır. Böyle etrafından yayıla yayıla büyür. Bu da sularınızı fazlasını emerler. Şu türlerim var bakın. Bunlar da kocaman kocaman oldular. Artık saksı gözükmüyor büyüklüklerinden. Neredeyse şu bile 8'lik saksı boyutunda olmuş. O kadar taşmış ki. Şöyle göstereceğim. Bu da Herküles'tir. Özel türdür arkadaşlar. Bakın Polidonis şöyle tombiç yapraklı. Ay yine gelmiş. Bekleyin. Ay vallahi arkadaşlar bu çocuktan çekeceğim var, ne diyeyim. Şurada bir tane özel türüm kalmış. Verigatalı bir türdür. 150 TL'dir arkadaşlar. Şurada da bir türüm var. Bu da özel türlerden. Şöyle tombiş. Susuzluktan biraz şu alt yapraktaki suyunu çekmiş, kurumaya geçiyor arkadaşlar. Kendisini beslemesi için 50 TL. Bunlar 100 TL. Bu da 100 TL arkadaşlar. Bu 150 TL. Şu da özel bir türdür. 150'dir. Şu da özel bir türdür. 150'dir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunlar iki tane kalmış. Çok güzel pembelikleri olur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Sedum Joyce değil. Farklı bir tür arkadaşlar. Sedum Joyce'lar daha farklı oluyor. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli zannediyorum gösterdiklerim. Bir de şey diyeceğim. Ziraidonlarla savaşımız devam ediyor. Hatta dışarıda birkaç bitkim ölmüş de olabilir arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Ama inşallah Zirai donlar <laughs> geçince ne kadar ölen var, ne kadar kalan var. Onlara da beraber bakarız. Bir tane ayniumum ölmüş. Çok üzüldüm. Gözünün içine bakıyordum. Kendi anaç özel saksılarımın içindeydi biliyorsunuz. Onlar. Ama maalesef ki işte bazen böyle kayıplar yaşayabiliyoruz. Neredeyse bir seneye geçkindir gözünün içine bakıyorum bitkinin. Ama işte bazen oluyor. Böyle şeyler olabiliyor. Şunları da sizinle beraber aktaralım. Hem görmüş olun arkadaşlar. Benim bir suratların çok güzel çiçekleri oluyor. Şöyle üstünde minare gibi oluyor. Arkadaşlar bu küçük kalmıyor. Böyle etrafı tamamen bebekleşiyor. Şöyle minare şeklini alıyor. Bayağı şu kadar bile büyüyor arkadaşlar. Tepeye doğru. Ve tümü çiçek sarıyor. O kadar güzel ki. Ya benim Instagram hesabımda vardı onlar. Ama hani aşağılarda kalmıştır büyük bir ihtimal. Siz şey yapın. Ay şurayı karıştırdım. Büyük bir ihtimal onlara bakarsınız. İnceleyin arkadaşlar. Genelde kendi bitkilerimin fotoğrafları var. Kendi yetiştirdiklerimin fotoğrafları. Ay çok yoruldum arkadaşlar. İnanın çok zor. Hani çocukla yapmak bu işi zor. Gerçekten severek yapmasam hani yapamam. Çünkü gerçekten zorlanıyorum arkadaşlar. Öyle böyle değil. O kadar zorlu bir süreç ki. Bakın şurada çiftli. Şöyle. Bunu da koyalım. Buradan seçim yapabilirsiniz. Şöyle tutayım arkadaşlar. Bakın. Şöyle tutayım. Böyle ekran fotoğrafı alın. Ekran fotoğrafında seçim yapabilirsiniz. Şunu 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 istiyoruz dersiniz arkadaşlar. Şöyle Viktorları da şöyle koyayım. Viyoller dediğim gibi boşalıyor, doluyor. Tekrar takviyeler geliyor. İlerleyen günlerde de şey gelecek arkadaşlar. Böyle büyük saksılarda bitkiler gelecek. Vallahi kaçırmayın. <laughs> Onlar da gerçekten çok uygun olacak. Mümkün olduğunca uygun tutmaya çalışıyorum alıp sattıklarımı da arkadaşlar. Şöyle şunları da şuraya koyalım. Şu pembiş kızlar da çok güzel. Az boy uzattılar. Büyümeye geçtiler tabii içeride. Sorular geliyor. Onu da cevaplayayım. Arkadaşlar bitkilerinizi içerideyken sulamayın. Hemen form bozulması olur. Hemen büyümeye geçerler. Sıcak ortam çünkü. Bakın şurada çiçek. Ay! <laughs> Düşürüyordum. Aman Allah'ım. Bakın bu çiçek açacak. Aa, bunlar çiçek açacak arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Hepsinde tomurcuk varmış. Yeni görüyorum. Bakın. Umarım hani bendeyken de açar da size gösteririm. Şöyle.
Ay dediğim gibi çok hani zor. Çok zor arkadaşlar. Çok hani kolay bir iş değil. Herkese tek tek dönüş yapıyorum. Herkese IBAN at, parayı ödedi, ödemedi, hesap yap derken bayağı bir <laughs> zor bir işlemlerden geçiyoruz tabii ki. Kargoları hazırlamak zaten ayrı bir meşakkatli, öyle söyleyebilirim. Şurada da varmış lolalar ya. Şöyle koyayım lolaları da. Ya karışık olabiliyor arkadaşlar böyle viyoller her yerden. Bakın buna şuradan çiçeklemeye geçmiş. Lola çok güzel bir bitki. Alın bu lolalardan gelmişken 3-4 adet paketlerde. Bakın şunlar kendi saksıma geçirmem lazım. Görüyor musunuz? Bakın. Hani orta göbekte bir şey yok ama büyük bir ihtimal bunu şu taraftan soğuk vurmuş arkadaşlar. Bu tarafı kurutmuş. Nereye gösteriyorum ya? İki tane bitkim öyle olmuş. Sulanınca düzeleceklerdir muhakkak. Ay, başka ne göstereceğim size? Ha, şu topçuk kızlardan da böyle bir saksı yapın arkadaşlar. Böyle elimde birkaç adet daha var. Öbür odada da dolu arkadaşlar bitki. Bayağı elimde fazla var. Şöyle tam bir top şeklinde bakın. Bitkiyi göremiyorsunuz çiçekten değil mi? Ay yerim ben seni ya. Gidiyorum geliyorum, bunu seviyorum. <laughs> Dediğim gibi şu 350 TL arkadaşlar şu viyol. Tekrar göstereyim. İsteyen varsa bu viyolü 350 TL'den alabilirsiniz. Üstüne de ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz şunu şunu da ayrıyeten almak istiyoruz dersiniz. Bakın çok güzel de renkleri gelmeye başlamış bunun. Yine bir telefon geldi. Bir saniye. Yine şöyle bakın, bir daha hazırlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir, şu da özel bir kız bakın. Bunu da kaçırmışız. Şöyle iki özel. Şöyle 3 özel. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle 4 özel. Şu yaprağını sorun etmeyin. Hiçbir sorun sıkıntı yok geri taraflarında. Gayet güzel ve büyük bir bitki. Lolo koydum. Şöyle şundan koydum arkadaşlar. Şöyle bir adet de şundan koydum. Şunları geri alalım. Bir adet de bundan olsun. Bir adet de bundan olsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kaç tane bitki var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bitki var. 1, 2, 2 adet yüzlük bitkim var. 200. 50, 100, 150, 200, 250, 300 diyelim. Yuvarlak hesap 300, 200 de bu olsun. 400 yapıyor arkadaşlar. Burası da şöyle yapacağım. 400.
Bakayım bir daha hesaplayayım, daha uygun olsun. 100, 200. Evet, 400 arkadaşlar. Şöyle 400. Şöyle göstereceğim. Violde bir adet şundan kalmış. Şunu da şuraya alacağım. 400 TL burası. 350 TL burası. Hangini isterseniz gördüğünüz gibi gelecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.